Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum arkadaşlar. Melemen yapıyorum, bayağıdır da yapmıyorum. Böyle kendim de çekiyorum. Şöyle. Şöyle domates salatalığımızı salatalık doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle iyice yıkayayım. Şöyle bir daha yıkayayım canlarım. Kahvaltımı da dizdim. Fazla bir şey koymayacağım. Peynir zaten peynir koyacağım tabağa. Zaten melemen yaptığımdan fazla yemeyecekler. O yüzden şöyle peynir varmış arkadaşlar. Poşet tabakta ben bitti diye belli değilim. Yeterli. Çay kaşıklarımı da koydum. Şeker konulacak biraz da. Bir bardak daha koyayım. Altı kişiyiz arkadaşlar. Şu melemenimiz de şöyle güzelce oldu. Ben içine soğan doğruyorum arkadaşlar. Melemenim güzel olur. Benim bu şişe melemenim.
Gel gel.
Arkadaşlar ellerimi süpürüyorum. Her zaman bizim burada elektrik süpürge çalışmaz. Böyle süpürgeleri alırız.
Boş ver. Boş ver, oynayalım kadar.
Yani günde her gün elektrikli süpürge çalıştırmaz yani. iki üç günde, üç günde falan çalıştırırız. Ev süpürgeyle süpürürük biz. Sobalı ev arkadaşlar, ne derseniz deyin batıyor sürekli.
Ben bir tane anahtar aldım abi.
Hem çocuklu ev hem sobalı ev. Evde gitti, hem buraları dökmüş.
Ya niye bekliyorsun beni? Geliyordum. Bir tane anahtar koyup geliyordum. Bir tane anahtar koyup geliyordum.
Yani bir şey yok arkadaşlar, yine de ufak tefek batıyor. Sobayı çırpıyorum. Çocuklar giriyor çıkıyor.
O kadar üç dört gündür bir soyuk. Şey, ayaz falan yok ama soyuk arkadaşlar.
Soyuk. <laughs> Soyuk.
Arkadaşlar böyle bir kapak dolusu yüzey temizliği döküyor. Yüzey temizliği döktüm mü her taraf tertemiz oluyor. Bezini de silsem dökmeyince piladayla da silsem aynı oluyor. Kullanmadığım odalar bile aynı arkadaşlar. Vallahi batıyor. Rüzgar esti mi camları falan açıyor. İçeri giriyor. Geçen bir rüzgar esti. Kuvvetli camları falan açtı. Çok bir rüzgar esti yani. Dur az bir şey de acı dökeyim. Az bir şey de öyle acı dökeyim arkadaşlar. Acı aslında sürekli acıyla silerim arkadaşlar da çok banyo ve tuvaletini kullanıyor. Allah adamı hemen o kadar da hemen de girmiyorum, döktükten sonra silmeye başlamıyorum ama yine de hemen adamı rahatsız ediyor canlar. Şimdi bile bak kokusu hemen insanı hastalık, bir hastalık yapıyor. Kanepemi öyle arkasına sileyim. Şöyle bunu bir daha sildim mi sehpalarımı koyacağım canlar. Sehpalarımı şöyle koyayım. Bu da Eylül'ün çalışma masası.
Okula başlamadan aldırdıydı. Okula başlayınca da artık kullanır. Okulda da şimdiki çocuklarda tablet olduğundan şimdi okula gitmeyi istemiyor gerçi de nasıl diyeceğiz bilmiyorum. Tablet, telefon çocukları okuldan soğutuyor. Hızlandırma koyuyor, müzik koyuyor. Ben hiçbirini koymaya tercih etmiyorum. Ben olur şu şekilde kendi şeyimi yani olanı atıyorum. İzlenecekse böyle izlesin. Müziğiyle, bir şeyle izlenecekse veya da hızlandırmayla izlenecekse izlenmesin. Ben böyle atıyorum, ben böyle atıyorum. Kimisi hızlandırma yapıyor, kimi müzik koyuyor. İzliyorum bazı kanallarda, büyük kanallarda biraz. Acayip biraz daha te-, daha iyi temizliyor. Bunun bir şey soruyormuş arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse ondan alacağım. İçine su koyuyorum. Böyle yani viladayla uğraşma işi gereği duymuyor.
Beyaz laminat yakışmaya yakışıyor arkadaşlar da vallahi beyaz laminatta ufak bir su dökülse hemen belli diyor. Hemen anında lekesi belli oluyor. Böyle kanepelerin ardını siliyorum arkadaşlar. Bir sefer sildim. Bu da ikinci silmişim. Tamam. Arkadaşlar öbür kanepemin ardında böyle sildim. İki kere. İkinci. Mutfağımı da şöyle bir sileyim arkadaşlar. Niye böyle diyor böyle de? Kilidini kapatmayı unutuyor herhalde. Arkadaşlar. Şöyle yüzey temizleyici mıcık, yüzey temizleyici buna da döküyorum arkadaşlar. Şöyle Allah olsun yani. Deterjan falan dökmeyeceğim. Şöyle sehpamı bir sileyim. Süpürgesinden toz geldi öyle. Bezimi bir daha ıslatayım arkadaşlar. Bezimi şöyle bir tane daha ıslatayım.
Şöyle sehpaları koyayım. Eylül çalışma masasında bir sileyim. Eylül de yazı yapmış buralara. Süpürürken tozmuş arkadaşlar birazcık. Şunu koltuğunu da sileyim. Işığı kaçırıyor. Şöyle. Sana fotoğrafını yapayım. Şöyle masayı da sileyim. Televizyonu koyduğum masayı arkadaşlar. Şöyle sehpamın arka tarafında bir sileyim arkadaşlar. Kapılarını falan. Dur şöyle duvar tozlanmış.
Bakmadı.
Şöyle arkadaşlar.
Bakıyor.
Kameraların kameraların şeyini siliyorum arkadaşlar, sehpasıyla.
Sen işte tabak. Anlamıyorum bir şey.
Bu arada evimizde kamera kamera döşettik arkadaşlar.
Ben tabak
Onu size söylemeyi unuttum.
İşte tabak diyor.
Bir sene falan bozmadım.
İnterneti bozdun mu?
Bir sene falan oldu kamera döşedeli. Kamera var evin dış bölgesinde. Bunlar da kameranın şu internet arkadaşlar. Bu da kamera. Sobamın yüzüne öyle bir yağ sökücü sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yağlar falan varsa, patates falan atıyor, dumanı falan şey diyor.
Su aldı biraz da. Niye?
Yüzünü sileceğim. Şöyle bir içine sıkayım.
Ne oluyor? Çetin ışık mı gelecek?
Şu kontrast ne? Kontrast ışığın ışık ışık açtı ortalığı.
Ben fırının içini falan silerim canlar. Alperen bir bulaşık telini al gel hele, fırının içini öyle bir telleyelim biraz.
Hayır. Oha kontrastı. Dur.
Herhalde kar gelecek canlar. Rüzgar başladı yine. Sobalı olan yerde canlar her zaman silsen de bitmiyor. Bak yağlar görüyor musun arkadaşlar, iniyor. Belki de tele gerek kalmayacak, dur bakalım. Çünkü yağ sökücü biraz indirmiş. Görüyor musun arkadaşlar, yağ sökücü. Yağ sökücü insanın işini kolaylaştırıyor. Fırındaki yağlar bitirme kadar bitti. Gerek yani kalmadı tele. Yağ sökücü çünkü indirdi. Tele gerek kalmadı. Yere mi yatar?
Ya şu ışık şunu alacak herhalde.
Kendisi zaten kaldırdı yeterince. Görüyor musunuz arkadaşlar, fırının kapağı tertemiz oldu.
Şuraya
Ben böyle içini falan silerim bile arada.
İçeri falan gelmediği olması lazım değil mi?
Fırınımızın içi de tertemiz oldu canlar. Videomuzun kapanışını artık yapalım arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone deseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini açın. Ufak bir yorum, yorum yapın.
Ya şu kapıyı açtıktan sonra bitiyor.
Hoşça kalın, dostça kalın.